Evet arkadaşlar, bu video biraz az olacak çünkü bu videoda YouTube'da nasıl iki tane hesabınız varsa nasıl değiş, hesap değiştirilir. O hesaba geçince de başka hesaba geçince de abone olmadığınız kişilere abone olamıyorsunuz. Ay, abone olabiliyorsunuz. Like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Yeni attığım videolardan da haberdar olmak için like abone olunca yanında bir zil işareti çıkıyor. Ona basıp tümünü işaretlerseniz yeni atacağım tüm videolardan haberdar olursunuz. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube'a giriyor. YouTube'a girdi ya. Burada ka- kanalınız varsa resim var. Resim, orada bir resim çıkıyor. Resime basıyoruz. Buradan böyle böyle değil. Resme yeniden basalım. Buradan böyle hesap değiştire basıyoruz. Orada iki tane hesabını iki tane hesabınız varsa e-posta o çıkıyor. İşte böyle. Böyle hesap hesap değiştire basıyor. Kendi resmimize basıyoruz. Aşağıya kaydırıyoruz. He, hesap değiştire basıyoruz. O iki tane hesabınız varsa Prolar, benim Prolar ailesi Cellat kanalım var. O yüzden hesap oluyor bu. Adınızı da de, değiş bu videoda adınızı da değiştirmeyi göstereceğim. İşte böyle. Resme bastık. Böyle hesap değiştir var. Benim iki tane hesabım olmadığı için başka hesaba geçemiyorum. Geçemiyorum. İki tane hesabım olsaydı sizlere gösterirdim. Şimdi kanalımızı kanalımızın başlığını, resmi nasıl koyacağız? Adımızı nasıl düzenleyeceğiz? Onu göstereceğim. Kendinize basıyorsunuz. Kanalınız, oradan kanalınız çıkıyor. Kanalınızı yazıyorsunuz. Burada kanalı düzenle ve videoları yönet var. Kanalı düzenleye basıyorsunuz. Bakın ben ne yazmışım. Al, e, açıklamada Allah rızası için kanala abone ol, sizi seviyorum yazmışım. Adım. Buradan böyle basar. Bu Prolar ailesi Cellat benim adım. Ona burada şey var. Adına basıyoruz. Adının yanındaki ka kaleme basıyorsun. Kalemlere basınca yazıyor. Burada da bir tane fotoğraf işareti var. Fotoğraf çek ya da fotoğrafların fotoğraflarınız varsa burada gözüküyor. Buradan böyle bastığımız alttakine basarsanız fo fotoğraflarınız varsa görünüyor. Fotoğrafınız yoksa fotoğraf çekip koyabilirsiniz.
Ondan sonra burada fotoğraflar çıkıyor. İstediğiniz fotoğrafa tıklayıp seçiyorsunuz. Arkadaşlar o zaman o zaman hadi hepinize bay bay. Videoyu, videoyu kapatmadan önce like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Tekrardan hatırlatayım ben sizlere. Kanalıma like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Tüm yeni atacağım videolardan da haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra yanında bir çan işareti çıkıyor. Ona ona basıp tümünü işaretlerseniz tüm yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. O zaman hadi bay bay.